CHP Selçuk Bayraktar'a saldırırken dünya bu başarıyı konuşuyor. Türkiye İHA süper gücü mü oluyor? Doktor Sergey Sukhankin, Gulf State'ın Analytics'te yayımlanan Türkiye İHA süper gücü mü oluyor başlıklı makalesinde Bayraktar ve Anka İHA SİHA'ların operasyonel başarısını değerlendirdi. Sukhankin, popülerlik kazanan Türk insansız hava araçlarının küresel silah pazarlarında aranan araçlar haline geldiğini yazdı. Dünya Türkiye'nin ilk milli SİHA sistemi Bayraktar TB2'nin başarılarını konuşurken CHP bu sistemlerin baş mimarı Selçuk Bayraktar'a saldırıyor. Jamestown Vakfı'nda öğretim üyesi ve Kiev Uluslararası Politika Araştırmaları Merkezi'nde yardımcı uzman olan Doktor Sergey Sukhankin, Türkiye'nin milli imkanlarla geliştirdiği ve terörle mücadele başta olmak üzere yurt içi ve yurt dışı operasyonlarda büyük başarılara imza atan Türk İHA'ları ile ilgili bir makale kaleme aldı. Gulf State'ın Analytics'te yayımlanan makalede, Türk İHA'larının bu başarılar ardından kazandığı popülerlikle küresel silah pazarında aranan araçlar haline geldiği belirtildi. Sukhankin makalesinde savaşlar ve silahlı çatışmaların tarihin gidişatını değiştirdiğini ve teknolojik ilerlemeyi yönlendirdiğini belirtirken, bu tarihin İHA'lar için kesinlikle doğru bir çıkarım olduğunu ifade ediyor. Çünkü 11 Eylül sonrası Washington'ın uluslararası terörizmle savaş stratejisinin ilanından sonra istihbarat toplama ve keşif için İHA'ları kullanma niteliksel olarak yeni bir aşamaya geçti. Kırılma noktası olarak Şubat 2002'yi gösteren Sukhankin, Amerikan Predatörleri ilk öldürme görevini yerine getirdiğinde bir oyun değiştirici haline geldiler. Bu noktadan itibaren insansız hava muharebe araçlarına sahip olmak, teknolojik olarak gelişmiş tüm ülkeler ve ordular için bir öncelik ve prestij meselesi haline geldi. Şimdi Türkiye bu seçkin kulübe katıldı ifadelerini kullandı. Türkiye'nin yükselişi. Sukhankin makalesinde İHA'lar konusunda başarı elde eden Türkiye'nin bu alandaki tarihsel süreci makalesinde şöyle anlatıyor. 1975 yılında Kıbrıs Barış Harekatı nedeniyle Türkiye'ye uygulanan silah ambargosu sonucunda Ankara'nın bir savunma şirketi olan Aselsan'ın ortaya çıkmasına yol açan iddialı bir program başlatıldı. Ardından Havelsan, Roketsan ve TAE gibi yeni büyük şirketler ortaya çıkmaya başladı. İllegal örgütlerle mücadele etmek zorunda kalan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin istihbarat toplama, tanınma ve askeri operasyonlar için İHA'lar gibi bir askeri modernizasyona ihtiyaç duydu. Türkiye'nin bu yöndeki ilk adımı ithalatı güvenilerek atıldı.
Sukhankin, ancak hayal kırıklığına neden olan bir süreçte 1996'da Amerikan İHA'larının satın alınmaması ve 2006'da İsrail İHA'larının felaket olduğunun ortaya çıkması Ankara'yı yeni bir çözüm arayışına ittiğini belirtiyor. Türkiye artık yurt dışından ithal etmek durumunda olan malların yurt içinde üretilmesini sağlayarak dışarıya bağımlılıktan kurtulmak için bu alan ithalat ikameci sanayileşme stratejisi yürütmeye başladı. Uzmana göre ABD'nin İHA'larına ihracat yasağı getirme kararı birçok yönden Türkiye'de ithalat ikamet stratejisine canlandırdı ve sonuçta Türkiye başardı. Sukhankin bu iddiasına destek olarak Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'in ABD'nin onaylamadığı bazı projeler için teşekkür ediyorum. Çünkü bu durum bizi kendi sistemlerimizi geliştirmeye yöneltti sözlerini hatırlatarak şöyle devam etti. 2018 yılına kadar Türkiye, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askeri operasyonlarda kullandığı İHA alanında gözle görülür bir ilerleme sağladı. 2019'un sonuna doğru ülke dünyanın en büyük ikinci silahlı İHA kullanıcısı ve insan müdahalesi olmadan hedef bulabilen, izleyebilen ve yok edebilen İHA'ları kullanan ülke oldu. Bu noktada Bayraktar TB2 2016 yılında ilk etkisiz hale getirme görevini gerçekleştirerek Türkiye'nin ilk yerli silahlı İHA sistemi oldu. Dönüm noktası 2020 Bahar Kalkanı Harekatı. Sukhankin, Türk İHA SİHA'larının 2016-2019 yılları arasında Fırat Kalkanı Harekatı, Zeytin Dalı Harekatı, Barış Pınarı Harekatları kapsamında ve Türkiye'nin Irak'ın kuzeyindeki PKK'lılara karşı başarıyla kullanıldığını belirtiyor. Ancak Türkiye'nin İHA kullanımında dönüm noktası 2020'nin başları olduğunu ifade ediyor. Katil Esed rejiminin Türk askeri gözlem noktasına düzenlediği üzerine hava saldırısı 34 askeri şehit olmuştu. 27 Şubat'ta Türk ordusu, Milli Suriye Ordusu birlikte Bahar Kalkanı Harekatı başlattı. Operasyon kapsamında rejime ait 2'si jet, 4 uçak, 8 helikopter, 135 tank ve 5 hava savunma sistemi imha edildi. Türk ordusu 2557 rejim unsurunu etkisiz hale getirdi. Türkiye ayrıca 10 Rus Pantsir orta menzilli havadan havaya füze ve uçak savar topçu sistemini imha edildiğini duyurdu. Sukhankin'e göre özellikle Bayraktar SİHA'ların yürüttüğü bu operasyon söz konusu alanda şu temel 3 noktayı ortaya çıkardı. Türkiye İHA'larının güç ve yeteneklerini muazzam ve koordineli bir şekilde kullandı. 2. Ankara, Suriye'deki Esed rejimi unsurlarına karşı silahlı İHA kullanmaya hazır. 3. Anka S ilk askeri operasyonda. Sukhankin kayıpların sayıları ile ilgili farklı yorumlar olsa da bu başarı Bayraktar TB2 ve Anka S'in kullanımına atfedilmelidir, diyor.
Selçuk Bayraktar, uçan otomobillerde liderler arasına gireriz. Türkiye'nin yerli ve milli İHA SİHA'larında imzası olan Selçuk Bayraktar, uçan otomobillerde de Türkiye'nin dünyada lider konumuna gelebileceğini söyledi. Baykar Teknik Müdürü ve T3 Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Bayraktar, bir radyo programına konuk oldu. Selçuk Bayraktar, tanıtımı yapılan ve Türkiye'nin ilk uçan otomobili Cezari ile ilgili açıklamalarda bulundu. Bugün adım atanlar gelecekte lider olacak. Bayraktar, uçan otomobille ilgili bugünden 15 yıl sonraki oyunlar kuruluyor. Bugün adım atanlar gelecekte lider olacaktır. Uçan otomobillerde liderler arasına gireriz ifadesini kullandı. Savunma sanayisinde bir dönüşümün başladığını belirten Bayraktar şöyle konuştu. Dünyanın başaramadığı birçok şeyi Türkiye başardı. Savunma sanayisinde dönüşüm başladı. Ülkemizde ana lokomotifi oldu diyebiliriz. Bunu genele yaymalıyız. Dünyanın başaramadığı birçok şeyi Türkiye Birliği ile başardı. Uçan araba Cezari de bunlardan biri. 15 yıl sonrasının oyunları kuruluyor. Bugün 15 yıl sonrasının oyunları kuruluyor. Bugün bu alanda çalışanlar yarının üreticisi olacaklar. Bu teknoloji kullanılmaya başlandığında üretmeye başlayanların oyuncu olmaları mümkün değil. O gün geldiğinde üretmeye çalışanlar ancak alt yüklenici olurlar. Bu bütün dünyada böyledir. Bunun için ne yaparsanız milli ve özgün olsun diyoruz. Otomotivde en büyük devrim biliyorsunuz elektrikli arabalar. Yakında uçan arabalar gelecek. Önce kırsalda. Yakında da uçan arabalar gelecek. Önce kırsal yerlerde kullanılacak. Sonra adım adım hayatımıza girecek. Uçmanın çocukluk hayali olduğunu söyleyen Bayraktar, okul ve iş derken bunu biraz ertelemiştim. İHA ve Akıncı'nın pilotluğunu yaparak o duyguyu yaşıyordum. Bu hayalimi 40 yaşıma gelmeden gerçekleştirmem lazım diyordum. İlk uçuş çok güzel geçti. Kalkış ve inişi yumuşak yapmıştım. İndiğimizde tabii ıslandık. Çok güzel bir hatıra oldu dedi. Türkiye'nin gücüne güç katıyor. Envantere giren İHA SİHA sayısı 107'ye ulaştı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Jandarma Genel Komutanlığı'na 3 adet Bayraktar TB2 teslimatını gerçekleştirdik. Böylece envantere giren İHA SİHA sayısı 107'ye ulaştı ifadesini kullandı. Demir konuya ilişkin gelişmeyi Twitter hesabından duyurdu. Jandarma Genel Komutanlığı'na 3 adet Bayraktar TB2 teslimatı gerçekleştirdiklerini belirten Demir, böylece envantere giren İHA SİHA sayısı 107'ye ulaştı. Milli teknoloji hamlesiyle çıktığı yolda ülkemizin her kritik döneminde gönülden işe koyulan Baykar Savunma'yı tebrik ediyorum değerlendirmesinde bulundu. Sınıfının ilki, dünyada örneği yok. İşte Akıncı TİHA'nın merak edilenleri. Türkiye'nin en gelişmiş özelliklerine sahip insansız hava aracı Bayraktar Akıncı TİHA, ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Savunma Sanayi Analisti Yusuf Akbaba, Akıncı TİHA'nın merak edilenlerini anlattı.
Akbaba, Akıncı için sınıfının en iyisi diyebiliriz. Akıncı TİHA, teknik özellikleri ve kabiliyetleri açısından dünya çapında örneği bulunmayan bir İHA platformu olacak. Akıncı'nın bir yerli ve iki Ukrayna manşeli motor kullanan 3 farklı versiyonu olacak ifadelerini kullandı. Türkiye'nin yerli ve milli savunma sanayisi geliştirerek askeri gücünü arttırıyor. 24 saat havada kalabilen Bayraktar Akıncı, taarruzi insansız hava aracı seyir füzesi atabilme yeteneğiyle büyük bir güç çarpanı olacak. İnsan gözüyle tespit edilemeyen kara hedeflerini tespit edebilecek olan yapay zeka sistemi Akıncı'nın daha etkin kullanımını sağlayacak. TM Dijital Haber Merkezi Kıdemeli Editörü Yaser Emre'nin sorularını yanıtlayan savunma sanayi analisti Yusuf Akbaba, Türk savunma sanayinin gelişmesi ve ortaya koyduğu ürünlerin sahada Türkiye'nin elini güçlendirmesi Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı harekatlarında fazlasıyla hissedildi. Bu harekatlarda ve Türkiye'nin terörle mücadelesinde İHA ve SİHA'lar önemli güç çarpanları oldu ifadelerini kullandı.